Merhaba, bugün ıslak kek yapacağım. Önce 4 yumurtamı kırıyorum. Bir bardak şeker. Bunları iyice köpürene kadar çırpıyorum. İyice kabarana kadar çırptım, köpürene kadar. Şimdi sıvıları koyuyorum. Bir bardak süt. Oda sıcaklığında. Bir bardak sıvı yağ. Onları şöyle bir karıştırıyorum. Bir bardak yeterli oluyor. Cıvık olacak hamur. Onun için daha fazla un koymaya gerek yok. 3 kaşık kakao koyuyorum. Dolu dolu. Bir paket vanilya. Bir paket kabartma tozu. Artık yavaş çırpıyorum bunları. Malzemeleri iyice karıştırdım. Şimdi yağlanmış tepsiye dökeceğim. Yapışmaması için biraz da şeker serpiyorum. Hem daha güzel oluyor dış kısmı. Şöyle kekimi döküyorum hamurumu. 75 derecede ısıttığım fırında pişiriyorum. 20-30 dakika fırından fırına fark eder çünkü. Bu arada sosumuzu yapacağız onu pişerken. Kekimiz pişerken biz de sosumuzu hazırlayalım. 3 kaşık kakao var. Yemek kaşığıyla. 1,5 bardak süt. 1 bardak toz şeker. Ama tam bir bardak değil. Yarım bardaktan biraz daha fazla. Çok tatlı olmasın diye. Şeker kısmı tercihe kalmış. Bir bardağa kadar çıkabilir.
Yarım bardak sıvı yağ. Bunları ocakta pişireceğim. Bir taşım kaynatıp hemen kapatacağım. Karıştırıyorum. Olmasın diye. Sosumu hazırladım. Bir taşım kaynadı, kapattım. Kek de yeni pişti. O da sıcak. Sosum da sıcak. Şöyle kürdanla delikler açıyorum. İyice içine sinsin sos diye. Sosu üzerine döküyorum. İkisi de sıcak.